Büyük davayı yüklenen kimseye gelince, o kim, uyku kim?
Büyük davayı yüklenen kimseye gelince, uyku bu büyük davanın adamı kim?
Bu büyük davanın adamı kim, İstirahat kim?
İstirahat kim?
Evet, o kim, yumuşak yatak, sakin yaşam ve rahat meta kim?
O kim? Yumuşak yatak, sakin yaşam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tevhid ve sünnet davasına sahip olmak bir şeref ve ayrıcalıktır.
Davasına sahip bir şeref ve
İnsanların çoğu boş ve değersiz şeylere meyil gösterdiklerinden Allah onları değersiz ve boş işlerle uğraştırmaktadır.
boş şeylere gösterdiklerinden onları değersiz ve boş işlerle uğraştırmaktadır.
Salih amelleriyle değer kazananlarsa Allah'ın kolaylaştırmasıyla değerli bir davanın mensubu olurlar.
Salih değer kazanırlarsa kolaylaştırmasıyla davanın mensubu hayatları odası, lavabo ve yemek masasından ibaret müminlere sürekli tuzaklar ve
Hayatları yatak odası, lavabo ve yemek masasından ibaret değildir onların. Müminlere sürekli tuzaklar kuran ve onları Allah yolundan alıkoymak için mallarını harcayan şer odakları, insanları tevhid davasından uzak tutmak için uğraşırlardı.
harcayan insanları tevhid için uğraşırlardı.
Tevhid, fıtrat dini olduğundan bunu başaramadılar.
Tevhid, fıtrat dini bunu başaramadılar.
Bunun üzerine yeni yollar aramaya başladılar ve daha tehlikeli olanını buldular.
Yollar aramaya başladılar. Daha tehlikeli olanı insanlara alışkanlıklar kazandırdılar ki yeni alışkanlıklarla İslam davasını
İnsanlara öyle alışkanlıklar kazandırdılar ki, bu yeni alışkanlıklarla İslam davasını yüklenmek, yüklense dahi yolun sonunu getirmek neredeyse mümkün değildi.
yolun neredeyse mümkün.
Bu yeni standartlara göre herkes günde en az 8 saat çalışmalı, haftada bir gün, sene ortasında 15 gün, yıl sonunda 3 ay tatil yapmalı, günde 3 öğün yemek yemeli, her öğünde en az 3 çeşit yemek olmalı, günlük duş alabilmeli, giyim mağazalarının sezonluk trendlerine göre giyinmeli.
Yeni standartlara göre herkes günde en az 8 saat çalışmalı, haftada sene ortasında 15 gün, sonunda 3 ay tatil 3 öğün yemek yemeli, her öğünde en az 3 çeşit yemek olmalı, günlük duş alabilmeli, giyim mağazalarının sezonluk trendlerine göre giyinmeli.
Saydıklarımız alt sınır olarak kabul edildi ve insanlara bunun haricinde orta, üst ve ultra sınırlar çizdiler.
Sınır olarak insanlara bunun haricinde orta, ultra sınırlar medya aracılığıyla her sınıf bir daha fazla çalışmalı, kazanmak için gerekirse ahlak ilkelerini çiğnemelerini
Medya aracılığıyla her sınıf mensubunu bir üst sınıfa özendirip daha fazla çalışmalarını, kazanmak için gerekirse tüm ahlak ilkelerini çiğnemelerini istediler. Her geçen gün teknoloji biraz daha hayatı kolaylaştırıp konfor düzeyini arttırıyor.
teknoloji biraz daha hayatı kolaylaştırıp konfor düzeyini arttırıyor.
Konfor para istiyor.
Konfor parası için bankaları devreye
Parası olmayanlar için küresel tuğyan bankaları devreye sokuyor. Lüksü ihtiyaç haline getiren medya ve lükse erişmeyi kolaylaştıran banka kredileri sayesinde insanlar ömür boyu ödemek zorunda oldukları borçlarla boğuşuyorlar.
haline kredileri sayesinde insanlar ömür boyu ödemek zorunda borçlarla boğuşuyor.
Böylece fıtratlarına uygun bir davaya davet edilseler de alışkanlıkları ve alışkanlıklarının bedeli olan kredi borçları insanlara engel oluşturuyor.
Davet edilseler de insanlara engel oluşturuyor.
Davaya gönül vermiş insanların birçoğu böyle bir toplumun içinde yetişiyor.
İnsanların toplumun içinde yetişiyor.
Davanın tabiatında var olan zorluk ve zor şartlara alışmaktan uzak, rahata alışmış ve rahatı seven bireyler olarak neşvunema buluyorlar.
Hayatında var şartlara alışmak, bireyler olarak neşvünema
Bu sebeple muvahhidlerin alışılmış standartların dışına çıkması gerekiyor.
dışına çıkması gerekiyor.
Toplumda amentu ilkesi gibi kabul edilen yeme içme, uyuma, eşya, elbise, araç ve benzeri kabulleri değiştirmeleri, ailelerini ona göre eğitmeleri gerekiyor.
Ülkesi gibi
Dava imtihandır.
Dava imtihansa kimi zaman şerle imtihan eder.
İmtihansa çeşitlidir. Kimi zaman hayırla, kimi zaman şerle imtihan eder Allah. Mümin, şer odakları tarafından belirlenen standartların kölesi olmamalıdır.
Belirlenen standartların kölesi olmamalı.
Bilinçli olarak hayatında bazı zorlukların yer almasını sağlamalı, alışılmış şartların dışına çıkarak beslenme, giyim, ev eşyası, uyku saatleri ve uyuma zamanı, yaşam alanı ve benzeri konularda değişiklikler yapmalıdır.
Olarak hayatında yer almasını sağlar. Alışılmış şartların dışında ve
Ey iman edenler!
Ey iman eden!
Sabır ve namazla yardım dileyin.
Sabır ve namazla yardım
Allah hiç şüphesiz sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153.
Suresi.
Allah davanın gerektirdiği zorlu çalışmayı elbette ki bilmektedir.
Elbette ki bilmektedir.
Çünkü bu çalışma yoldaki tüm cazibe ve dürtülere rağmen istikametten ayrılmamayı Allah'a daveti, her tür sindirme ve engellere rağmen yürümeyi gerektirmektedir.
Çünkü ve istikametten Allah'a rağmen yürümeyi gerektirmektedir.
Bu, insanın her an harekete hazır olmasını, sinirlere hakimiyeti ve içteki dıştaki her şeye karşı dikkat kesilmeyi gerektiren bir çalışmadır.
Harekete hazır sinirlere hakimiyeti, gerektiren bir İşte bu konulara sabretmek gerekir.
İşte tüm bu konulara sabretmek gerekir. İtaatte sabır, günah işlememede sabır, yardımın gecikmesine ve yorgunluğa karşı sabır, batılın güçlenmesine karşı sabır, taraftar azlığına karşı sabır, diken dolu yolda sabır, kaypak karakterlere, inatçı kişiliklere, laf dinlemez kimselere ve katı gönüllere karşı sabır.
İtaatte sabır, günah işlememede sabır, gecikmesine ve yorgunluğa karşı sabır, güçlenmesine karşı sabır, azlığına karşı sabır, diken dolu yolda sabır, kaypak karakterlere, inatçı kişiliklere, dinlemez kimselere ve katı gönüllere karşı sabır.
Büyük davayı yüklenen kimseye gelince, o kim, uyku kim?
Yüklenen kimse kim?
Bu büyük davanın adamı kim, İstirahat kim?
Büyük davanın istirahat
Evet, o kim, yumuşak yatak, sakin yaşam ve rahat meta kim?
yumuşak.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işin hakikatini bilip takdir ettiği için kendisini uyku ve rahatlığa davet eden Hatice'ye, "Uyku zamanı geçti ey Hatice" diyordu.
Allahu aleyhi işin takdir ettiği için kendisini davet eden Uyku zamanı uyku zamanı uyku zamanı uyku zamanı geçti ey Hatice.
Geçti ey Hatice. Geçti ey Hatice. Geçti ey Hatice.